Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Simülasyoncu Aga. Kanalın ilk videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ETS 2 araba modu nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Ve arkadaşlar bugün Kadir Gecesi, Kadir Geceniz mübarek olsun. Hemen fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, size zaten açıklama kısmında linki vereceğim. Bu siteden modlara ulaşabilirsiniz. Güncel modlar zaten burada bulunuyor. Hemen arkadaşlar şuradan bir mod seçelim. ETS 2 Audi A7 modunda hemen indirelim. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Hemen burada görmüş olduğunuz indir yazısından basıyoruz ve buradan Share Mods ve bekliyoruz inmesine. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dosyamız indi. Şuradan hemen tıklayalım WinRAR'ımıza ve karşımıza böyle bir şey çıkacak. Hemen arkadaşlar geliyoruz belgelere. Belgelerden ETS 2 mod klasörü. Arkadaşlar WinRAR'ın içindekini alıp buraya atıyoruz. Şimdi arkadaşlar oyuna geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar modun sürümü ile oyunun sürümü aynı olması lazım. Oyunun sürümüne nereden bakabiliriz? Oyuna girdiğimizde sağ alt görmüş olduğunuz gibi 1.40 yazıyor. Hemen arkadaşlar mod yöneticisine giriyoruz. Zaten burada modlarımız çok. Hemen buradan Audi A7 oyuna devam et diyoruz arkadaşlar. Ünlem işaretine de tıklasak bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar ünlem işaretine tıklamayın. Daha az önce ünlemli olan kayıtta açmıyor. Ünlemsiz şekilde. Evet arkadaşlar. Buradan çekici galerilerine geliyoruz. Mod bayisine erişin. Görmüş olduğunuz gibi aracımız burada.
Bu aracın da arkadaşlar incelemesini istiyorsanız farklı bir videoda incelerim. Atarım YouTube'a. Bu kanalda bundan sonra arkadaşlar mod videoları olacak. O yüzden beklemede kalın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too.